Fem-i Muhsin
Bölüm 31. Sayfa 88. İnsanlar ışınlanabilir mi diye araştırma yapıyorlar. Yani cisimler hızlandıkça dalgaya dönüşür. Hız kazanınca cisim parça parça karakterinden kayba uğrar diyorlar. Böylece bu hızı verip enerji haline gelen parçalar başka bir yerde toplanabilirse cismin nakli olacaktır diyorlar. Burada dikkat edilecek olan şudur. Demek ki bir şey hızlandığı zaman yok oluyor. Yani madde halini kaybediyor. Dünya bir patlama ile meydana geldi. Yani bir patlama oldu, akabinde bir düşme hali var ve aşağıya doğru gittikçe hız çoğalmakta. Akşam ve sabah birbirini gayet seri olarak takip etmekte ve zaman da hızlanma olmaktadır. Gençliğimizde zaman geçmek bilmezken şimdi de insana vakit yetmemektedir. Demektir ki gidiyoruz. Bu, dünya hız kazandıkça yok olacağına işarettir. Kıyametin en belirgin sebebi zahiren gördüğümüz hallerdir. Kadim, ezeliyet demektir. Yani başlangıçsız. Allah kadim, kul kadim. Ayrılmadılar bir adım buyurulmuş. O halde ezeliyet bizde var. Biz bu dünyanın insanı değiliz. Çünkü Allah ile bakiyiz. Hiçbir şey baki değildir. Sadece insan bakidir. Biz Allah'ın parçasıyız. Her şey parçalanır, bölünür, esamesi okunmaz hale gelir. Ama bizim her zerremiz Hakk'a aittir. Bu yüzden bakiyiz. Bunların hakikatine Allah'ı düşünerek varıyoruz. Bütün ilimlerin Hakk'ın ilminden ayrı olmadığı ve ilahi ilme ters düşmediği meydana çıkıyor. Daima Allah ile beraberiz. O halde Allah ile kadimiz. Padişah O, biz kuluz.
Yaradanımız bizi var ettiğine göre, isteyerek ve arzu ederek makbul bir kul olarak da yarattığına göre onunla kadimiz. Dünya parçalansa da biz yine kadimiz. Bizim için korku yok. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Yunus Suresi 67. ayet. Allah'ın evliyaları için korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklar. Cisimlere bakıyoruz. Mesela elimize yumurta alalım. Bir zaman sonra içinden civciv çıkıyor ve yumurta yok oluyor. Tohum ekiyorsunuz, bir müddet sonra tohum ağaç oluyor. Tohumdan eser yok. Cisimler şekil olarak değişiyor. Şekilden şekle tebdil oluyor ama insan değişmiyor. İnsan olarak geliyor, yine insan olarak Allah'a varıyor. Kadimden murat budur. İnsanda değişim yoktur. Diğerlerini yine insan kullanmaktadır. Hiçbir varlık insanla oynayamıyor. Cisimler yani madde hadistir. Sonradan zuhur etmiştir. Ezeli değildir. Baki değildir. Baki olan ruhtur. Ey Muhammed! De ki ruh Rabbimin bir emridir buyruluyor. Kulir ruhu min emri Rabbi. O değişmez. Ruh olarak gelir ve ruh olarak gider. Hadis değildir, kadimdir. Ruhun değişmesi yoktur. Ruh geldikten sonra da bir takım varlıklara girmez. Bu batıldır. Çünkü o zaman Allah'a tahdit çıkar. Haşa, bu olmaz. Yani Allah belli bir miktarda ruh yaratmış ve boyuna onlar dolaşmakta olur. Bu da Allah'ın sonsuzluğuna ters düşer. Her şeyi sonsuz yaratmışken ruhu tahdit ile yaratmış demek küfürdür. Akılda kalarak kuru akıl ile konuşursan bu türlü hatalar yaparsın. Ama gönülle konuşursan hatalardan kurtulursun. Ruh ile bedenimiz müşterek bulunmasına rağmen eşit değildir. Eğer eşit olsaydı ikisi de aynı şeylerle karşılaşmış olmalıydı. Halbuki ceset burada kalıyor, ruh ise Allah'a vasıl oluyor.
Ruhun faikiyeti var. Eşit olsaydı ne beden ne de ruh yok olmazdı. Baki kalan faik olur. Baki olan ruhtur. Ruh cesede faiktir, üstündür. Halbuki biz bedenimizi üstün tutarız. Bedenimiz bir emanettir. Onu en güzel şekilde tutarız ama baki olana bakmalıyız. Şüphesiz Allah gerçeği söyler ve sizi o noktaya getirir buyuruyor. Allah hiçbir zaman bizi yanıltacak bir noktaya götürmez. Zahire götürmez. Kendine ulaştırmak için bize bilgiyle ilim sunuyor. Allah ile mutlaka doğru yürürsün. Her şeyi istiyoruz ama her şeyi elde edemiyoruz. İhtiyaç fukarası oluyoruz. Tatmin olamadığımıza göre madde fukarası oluyoruz. İsteklerimiz tatminlerimizden daha fazla olduğundan kendimizi madde fukarası haline getirmişiz. Çağa ayak uyduracağız diye kendimizi bu hale sokuyoruz. Çağın sahibi Allah'ın kendisidir. Allah'a uyduksa çağa da hakikate de ayak uydurabiliriz. Hatta çağı da atlamış oluruz ve ihtiyaç fukarası olmayız. Gönül zengini oluruz. Allah'ımız var, her şeyimiz var deriz. İsteklerimize gem vurmak ve Allah'a teslim olmak gerekir. Peygamber Efendimizin bir ismi de Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa'dır. Ahmet, methedilmiş, tasdik edilmiş anlamınadır. Sevgili Efendimizin bir ismi bir makamıdır. Sevgili Efendimiz geçmiş din kitaplarında, İncil'de Ahmet ismiyle zikredilmiştir. İsmi Ahmet, o halde o tasdik edilmiştir. İncil'de karşılığı eski Yunanca'daki Paraklitos olan ismi kullanılmıştır. Yani isimlerden feyz almak istiyorsan Ahmet ismini de tasdik etmen gerekir. Muhammed'i tasdik ettinse o zaman bir makam aldın demektir. Çünkü Muhammed'i tasdik etmeyenler de vardır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı tasdik edenler Ahmet isminin makamından da feyz almış olurlar. Peygamber Efendimiz'i aynen kabul etmişsen makam-ı Mahmud'dan nasip alırsın. Çünkü makamın sahibi Peygamberimizdir. Çünkü Peygamberimiz makamı Mahmud'dur. Muhammed ismi Allah ismidir. Allah'ımız ismim ismimle anılsın, ismin de ismimle anılsın ey Muhammed buyuruyor.
Muhammed ismi sevgili Efendimiz'e Allah tarafından verilmiş ilahi ismidir. Peygamberimizin sırrının zatına izafe olduğunu ve kendi ismi olduğunu Allah beyan ediyor. Makam-ı Mahmud'dan nasip alan Allah'a da ermiş olur. Mustafa, Peygamber Efendimizin dünyadaki görünmüş olan ismi, Ehli Beyt'inin yolu, Ehli Beyt ile beraber Allah'ta fani olursun. Bu noktaları da anlatmak için Hazreti Süreyya, Ehli Beyt Allah değil de ya nedir buyurmuştur. Peygamber Efendimizin her ismi bir makam ve her ismi bir varıştır. Eğer onları doğru ve isabetli sana ilham ettiyse bu makamlara erdin demektir. Aynen tasdik ettik ise en güzel noktadayız. Ehli Beyt-i Mustafa deriz. Yani Ehli Beyt-i Mustafa ile birlikte Allah'ta baki kalırsın. Allah bizi bu yolda daim kılsın. Amin. Sayfa 92.